Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size havuçlu tarçınlı kek yapacağım. Bununla alakalı olarak da zaten malzemeler gördüğünüz gibi burada. İsterseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yarım su bardağı toz şekerimizi alıyorum. 3 tane yumurtamız var. 3 tane yumurtayı da içerisine döküyorum. Bunları karıştırmaya başlıyorum. Evet, görüldüğü gibi yumurta ve şekerin karışımını gerçekleştirdikten sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyorum. Tekrardan karıştırmaya devam edelim. Bir miktar, çok fazla karıştırmayacağım. Yarım su bardağı yoğurdumuz var. İçerisine yoğurt da ilave ediyorum. Çok güzel bir şekilde hepsini karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi de zaten ilave edeceğim. Ama özellikle bu 4 malzemenin çok güzel bir şekilde karışımına dikkat edelim. İyice çırpalım. Yani mikserle de yapabilirsiniz ya da çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Ama ben kaşıkla karıştırmak daha kolayıma geldiği için açıkçası kaşığı tercih ediyorum. Evet. Şimdi içerisine un ilave edebiliriz. Ben burada özellikle unu böyle bir kabın içerisine, tabağın içerisine aldım. Çünkü göz kararı un ilave edeceğim. Hani özellikle 2 su bardağı ya da 3 su bardağı diye belirtmedim. Tamamen gördüğünüz gibi biraz göz kararı açıkçası. Hani kek kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Ve bu şekilde azar azar un serpeceğim üzerine. Evet, bakın gördüğünüz gibi kıvam çok güzel. Yani tamamen göz kararı. Aldığı kadar un ilave ettim. Şimdi bu kıvama geldikten sonra da ben 2 tane kabartma tozu kullandım. 2 kabartma tozu ve 2 tane vanilya. Bunları da şimdi içerisine ilave ettikten sonra aynı şekilde çırpmaya devam edeceğim. Ondan sonrasında da içerisine havuçlarımı ve tarçınımı ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, kekimin hamuru şimdi hazır. İçerisine de havuçlarımı ilave edeceğim. Şöyle Ben havuçları bol koydum. 2 tane havuç rendeledim. Siz tamamen isteğinize, damak zevkinize göre 1, 2 ya da daha da artırabilirsiniz bu oranı. Ben 2 tane havucu rendeledim. Şimdi havuçlarla birlikte bunu karıştırmaya başladım. Özellikle tarçını da çok sevdiğim için 2 tatlı kaşığı tarçın içerisine atmak istedim. Yani siz de isterseniz dediğim gibi daha da artırabilir ya da daha da azaltabilirsiniz. Şimdi bu havuç ve tarçını da ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıp, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuç ve tarçını da ekledikten sonra kekimi iyice karıştırdım. Birazdan kek kalıbımı yağlayıp içerisine dökeceğim. Fırında 180 derecede daha önceden açtım. Şu anda ısınmış bir halde fırına vereceğim. Ondan sonrasında zaten biraz dinlendirdikten sonra kek kalıbından kekimi çıkartıp servise hazır bir şekilde sunumunu da yapacağım. Evet, kek kalıbımı gördüğünüz gibi yağladım. Hatta biraz daha bu şekilde yağı gezdirelim. Şimdi kalıbımın içerisine kekimi döküyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi kekimi kalıbımın içerisine döktüm. Şimdi fırına götürüyorum. Daha sonrasında da 180 derecede pişecek olan fırından çıkardıktan sonra kekimi 5-10 dakika beklettikten sonra ters çevirip servise hazır hale getireceğim. Evet, görüldüğü gibi kekimizi fırından çıkardım. Yaklaşık olarak 20-25 dakika kadar pişti arkadaşlar. Ters çevirdim. Bir 5-10 dakika fırından çıkardıktan sonra beklettim. Ters çevirdim. Gördüğünüz gibi kekim şu anda hazır. Oldukça başarılı ve güzel bir kek oldu. Şimdi birazdan da sunuma zaten hazırlayacağım. Arkadaşlar, kekimi şu anda servis tabağıma aldım. Afiyetle yenilebilir bir kıvamda. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Keyifli zamanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.